Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle gözün yapısını inceleyeceğiz. Hadi gelin yakından gözlemleyelim. Göze giren ışığı ilk kıran şeffaf tabakaya kornea denir. Kornea gözümüzün en üst kısmıdır. Korneanın içerisinde göz bebeği bulunur. Göz bebeği göze ne kadar ışık gireceğini ayarlar. Şu orta kısımda gördüğünüz yer göz bebeği oluyor. Alt kısmında bulunan iris göze rengini verir. Göz bebeğimizin büyüklüğünü ayarlar. Gözün yapısında en önemli kısımlardan biri olan mercek ışığı netleştirir, yakın ve uzak görüşümüzü ayarlar. Şimdi gözün yapısında merceğimizi bulalım ve inceleyelim. Evet, şimdi merceğimizle bir yazıyı inceleyelim. Şimdi farklı bir yazıyı inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi mercek yazıları büyüttü. Gözün yapısı bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.